Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz aralıklı oruç diyeti. Yani diğer adıyla IF diyeti de denebilir. Yani aralıklı oruç diyeti nedir? Nasıl yapılır? Kimler yapabilir? Kimler yapamaz? Sağlıklı mıdır? Doğru mudur? Aslında biraz kısaca bunları konuşacağız. Öncelikle şu konudan başlayabiliriz. IF diyeti yani aralıklı oruç diyeti nedir? Aralıklı oruç diyeti günün 8 saati yemek yiyebildiğiniz, yani besin alabildiğiniz, kalan 16 saati de sıvı haricinde besin tüketmediğiniz bir diyet çeşididir. Bu da genellikle hani insanlar arasında en sık yapılan da şudur. Saat öğlen 11-12 gibi yemeğe başlayıp, yani kahvaltıyla özellikle akşamda 7-8 gibi beslenmenin bittiği bir programdır. Geri kalan saatlerde su haricinde genellikle bir şey tüketmeyi tavsiye etmeyiz. Bu da nasıl olur? Öğlen 11-12 gibi, yani kahvaltı tarzı bir yemekle başlanır. Aralara akşam 8'e kadar 1-2 tane ya da 3 de olabilir ara öğün. Ama öncelikle yani genellikle 2 ara öğün tavsiye ederiz. 3 de olabilir. Kişinin durumuna, çalışma şartlarına bağlı. Akşam da akşam yemeği yiyerek akşam 7-8 gibi diyet programı biter. Kalan öğün, yani aralıklarda da genellikle su içerek geçirilir. Hani bunu kimler yapabilir? Yani bunu genellikle şu tarz insanlar yapabilir. Ben 3 öğün yiyip az az yiyemiyorum. Biraz daha doyayım ama çok fazla yemeyeyim ya da öyle bir alışkanlığım var. Öğle yemeği ben aramıyorum ya da geç öğle yemeği yiyeyim. Ya da kahvaltı tarzımı biraz daha sabah kalkınca erkenden yiyemiyorum diyen insanlar yapabilir. Ama kesinlikle şeker hastası ya da insülin direnci olan insanlar bu diyeti önermeyiz. Çünkü bu kadar uzun süreli açlıklar, besin tüketmemek şeker hastaları ya da insülin direnci olan insanlar için kesinlikle tavsiye etmeyiz. Zararlıdır, sıkıntılar oluşturabilir, kan şekerinin düşmesi ya da o kadar uzun saat sonra yemek yiyince bir anda artması gibi. Normal beslenme diyetleriyle farkı ne? Normalde de yani aslında kişinin tamamen yaşam şartlarına bağlı ya da iş çalışma durumuna bağlı bir beslenme çeşidi seçilir. Bu da hangisi uygunsa onu yapmak daha mantıklıdır. Ama ben zayıflayacağım diyen insanlarda hani direkt aralıklı oruç diyetine gireyim, orada aç kalınıyor. Yani bu mantıkla yapmak çok mantıklı değil. Çünkü hani doğru değil en azından. Bu diyete de uygun kişiler. Yani dediğim gibi sabah kalktığımda ben kahvaltı edemiyorum diyen insanlar var yani.
Bu insanlarda direkt öğlen 11-12'de hani ya kahvaltı ya da öğle yemeği yiyerek başlayabilir güne. Bu şekilde uygulayabilecek kişiler için gayet uygun bir diyet yapılabilir. Bu tarz daha farklı bilgiler için bizi takip etmeyi unutmayın.